Gerçekten aşırı merak ettiğim bir ağrı biliyor musunuz? Çok merak ettiğim bir ağrı. Çünkü böyle şekilden şekile giriyorsunuz ya. Böyle şekilden şekle giriyorsunuz ama. Öyle böyle değil. Sanki böyle canınızdan can almışlar gibi. Aynı tepkiyi yani bir bu tekme olayında veriyorsunuz bu arada. Bir de nedendir bilmez abi saçınıza şöyle bir el atıldığında. Ya erkeklerin ya testis adı yani gene bu okey de erkeklerin saç kurusu tam bir drama queen olduğunu <laughs> düşünüyorum kusura bakmasın. <laughs> ya bak şöyle bak minicik tamam mı erkeklerin böyle saçına elini böyle azıcık şöyle yapıyorsun. Ya diyorsun ki mesela ay diyorsun şöyle yapsak ne güzel olur falan. <laughs> ah ah kafam ah ah saç tipi. <gülüyor> <Kendini> <gülüyor> <derleliyordum>. <gülüyor> Anlamadım. yapıyordum. <laughs> Anlamadığım şey. <laughs> Merak ediyorum niye öyle olduğunuz ya. Aa bak bu, bunda haklı olabilirsiniz bu arada. Bunda haklı olabilirsiniz. <laughs> Şimdi den canım <açıdım. gülüyor> Ya hayır bak ben şeyden biliyorum, Batu, Batuhan'dan biliyorum bir de Enes'in bir kere böyle saçını başını bir örmeye kalktım. O hareketleri görmeniz lazım. Yani sadece saçını örüyorum, Zannedersiniz ki Enes'in kafasına böyle kafasından aşağıya asit falan döküyorum sanarsınız. Keşke video çekseydik. Video çekseydiniz de çekseydik de görseydiniz keşke. <gülüyor> <gülüyor> bir dakika bir dakika. Ne oldu? Yeter mi, Yeter. Vallahi o çok yeter merak aa, aa, Bir dakika! Bir dakika durun. Ben buna dayanamam. Sen buna nasıl yaptın? Ben bir biliyor musunuz? Ben gerilim biliyor musunuz? Ben gerilim biliyor Arkadaşlar. Merak ettim. Ay kuduruyorum meraktan. Bölüm içinde inanılmaz eğleneceğimiz, inanılmaz <laughs> güleceğimiz bir bölüme hoş geldiniz diyorum. Hadi bulduk. Evet. <laughs> evet yine kim var? <laughs> yine Batuhan büyük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben de çok merak ediyorum ve çok denemek istiyorum. Öyle böyle denemek istemiyorum hem de çok merak ediyorum. Bak özellikle yani şu şu ağrıyı aşırı merak ediyorum dediğim gibi. <laughs> <laughs> Eğlenmeyeceğimiz çok belli. <laughs> Bugün birbirinden güzel arkadaşlarımızı topladık buraya. Yani çok Yani çok canımız acıyordur yani. Hoş geldiniz efendim. <laughs> ee, Arkadaşlar alkışlamamıza gerek yok. beyaz gibi hissediyorum. Botalan bizim sancı bölümlerimizin vazgeçilmez abiciğim. Sen de hoş geldin. Hoş Tabii ki hocamız gerçekten Ömer hocamız bizi inanılmaz <laughs> bilgilendirecek kendisi diye tahmin ediyorum. Bizi yönlendirecek. Hocam siz de hoş geldiniz. Hoş <laughs> Biliyorsunuz ki biz daha önce kanalımızda erkeklere renkle ve doğum sayısını denettiğimiz bölümler çektik ve yayınladık. İzleyicilerimizden hala da onları izlemeyenler varsa sağ üstte ve açıklama kısmında linklerimiz Izlerik. ...oradan lütfen izlesinler. Bu bölümlerden sonra erkeklerden bir istek geldi arkadaşlar. Dendi ki, erkeklerin testislerine gelen darbenin acısı... ...adet sancısından çok daha beter bir acı. E, bunu da kadınlara bir denetin lütfen dendi. Bizden bunu isteyen erkek arkadaşlarımızı kırmayacağız. Ve kadınlar üzerinde testislere gelen darbe acısını simüle edeceğiz. <laughs> tamam mıyız? Ya şimdi şöyle düşünüyorum, çok daha şiddetli olabilir. Ama anlık, anlık ya. Anlık. Benim de aklıma yani daha dakika geldi. Kaç dakika sürüyor? Yani daha yani, kısa sürecek de. 5 dakika ama <laughs> psikolojik sancısı <etkisi> çok sürüyor. <laughs> öyle söyleyeyim. Hayır yani ne bileyim her ay 4. Ya tabi şey bile oluyor mesela bazen video izliyoruz atıyorum. Diyelim ki işte ee, erkeklerin işte tesisine bir top geliyor ya da başka bir şey oluyor. O oluyor bu oluyor mesela. Hemen chatte bile böyle anında şöyle şeyler görüyoruz ama uy hıs. <laughs> Böyle görüntüsünü görünce böyle bir... Böyle sanki bok kokusu gelmiş gibi bir tribe falan giriyor böyle herkes. Ya psikolojik acısı çok yüksek zannediyorum ki. 4 gün, 5 gün yaşamadığımız evet, için evet, yani. Evet. Ben dayanabileceğimi düşünüyorum. Gelirsem de birazcık olsun. Akut başlangıçlı bir test lisancısı rel sancısıyla karşılaştırmak çok e, olası değil, çok mümkün değil aslında. Daha şiddetli bir ağrı. Ama kısa süreli bir ağrı, eğer müdahale <laughs> gerekecek bir şey yok ise... Doğum mu örneğin, hocam? etrafında tesisin, hocam? Damar, sinir, paketi etrafında dönmesi sonucu testisi kanlanması bozulur. Ee, en sık gördüğümüz e, <laughs> travma ve testis torsiyonu ağrısı. Şimdi Batuhan, e, evet. bir erkek olarak evet. illa ki eskiden bir torp çarpmıştır, arkadaşın gelip eşek şakası yapmıştır. Bu darbeyi evet. almışsındır yani. Aldım. Bir tarif eder misin abi Aldım. Bize? Aldım. Acı. Çok acı yaşadım. Mesela vücudumun aşağısı falan da yani. Hepsi yani çok ben farklı var, acılar var, yaşadım acılar. hepimiz gibi. Ama testis acısı böyle sorgulatıyor biraz hayatı yani evet. böyle hani ben neredeyim <laughs> oluyorsun yani böyle gerçekten oluyorsun, oluyorsun ya yani. sanki yani? vücudun aşağısı kapanıyor biraz böyle. Zor. şey evet. gibi böyle serçe parmağı vurursun nasıl yani. biliyor musun böyle vücudun ya, vücudun üstüne var. bir vurmuşsun gibi ya böyle evet. Değil, <laughs> benim en kötü ya. ağrım o çünkü şimdi aynı zamanda sadece testisle darbe göz hiç konuşmuyor bu arada böbrek taşına sahip kişilerin çok büyük acılar çektiğini biliyoruz bu kişilerin yaşadıklarını da yine simüle ederek e, sizlere deneteceğiz nacizane. İlk olarak teste gelen bir darbede yaşanılan acıyı deneyeceğiz. Batuhan'la başlıyoruz. Batuhan'cığım hazır mısın? Hazırım. E, cilt üzerinden e, elektrik stimülasyonu ile... Ya bu adamcağızı zaten bir tane tekme koysak şu anda ya olmuyor mu? Zaten test etmiş oluyor değil mi? <laughs> Gerçekten bu arada en çok da simit oynarken başa gelinen şeylerden bir tanesi Çünkü eğer de simitte biliyorsunuz ki birisine bereyemeden nefesiniz tükenirse ve biterse tekme tokat dövmeye başlıyorlar sizi. Paslarda bir ağrı oluşturacağız. Testis ağrısını taklit etmeye çalışacağız. O Karadenizli. Oo. çekme, kim bunu <laughs> uzaklaş. Herkes merak ediyor. Evet. Bak, renkli sancısını Six pexlerim vardı. PEX'ler ama. Şu an <laughs> yağ dokusundan ağrıyı geçirebilir miyiz uyarı? Hocam ay o hocam. Hayır. Böyle göğsünüz mü yani? <laughs> tamam. Kadınlara denetmeden önce baton üzerinde bu cihazı bir deneyeceğiz ve tamam. aslında o acının e, bu cihaz üzerinde hangi seviyeye denk geldiğini bize söylemeni isteyeceğim ben. Tamam. Ve o seviyeyi de biz kadınlara uygulayacağız tamam. Kolayımız bu aslında. Testis ağrısı daha çok klinik birkaç tablodan bahsedeyim. Testis torsiyonu, işte testis enfeksiyonu, orşit, elbezi dediğimiz epididmit epididimit gibi durumlarda görülse de biz daha çok travma ağrısını simüle edeceğiz. Hıcan, bir iki dakika süren bir ağrı normalde ama biz o kadar tabii arkadaşımızı yormayacağız. Bir 5-10 saniye bir Yo, e, çok da olur. ağrı vereceğiz. Olmaz oturduk artık. Veralım <laughs> Evet şimdi başlıyorum. 3 yaptım. Tamam hiç şey yok şu an. Tamam 4 yaptım. 4 yok bir şey yok. Şu an hani testis ağrısıyla hiç alakası yok şu an. 6 yaptım. Aa. Şimdi <laughs> evet. <gülüyor> ah ağrıdı. Ah Aman ağrıdı. Ah. <laughs> <Aa. gülüyor> <Yani> on üzerinden... <laughs> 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 onun üzerinden. Onun 7 şu anda. Evet onun üzerinden 9. 9'a kadar gitti ama bak. <laughs> Sanırım bu yerden oh, 9 9. Ama Abi. onu da bir görsek <laughs> hocam bir gelmiş yapıyor onu da yapalım. Tamam. Aa, aa, tamam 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 tamam. Herhalde tamam. bu aa, aa, yüksek ihtimalle. defa bu kadar fark var 9 ile evet. 10 arasında. Aa. Çünkü orada çok yavaş ilerliyor. Hocam 11 hocam. <laughs> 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 Bakın ee, 10. seviyeye kadar evet. çıktık abi. 10'a ee, gitti vallahi. Evet. 10. seviye midir o testise gelen darbe acısı? Benim için 9. 9, 9 ya. Hı -hı. Çünkü 8'e dayanabiliyordum. 9 şeydi böyle hafiften sorgulamaya başladım sorular sormaya. On zaten başka bir yani. 10 çok başka. Neden buradayız? Niye buradayız? Niye 9, o zaman kadınlara Ama geçiyoruz. onu da bir deneyin. Onu da bir denesinler. Hocam şey ay, falan ay, yapabilirim, ya. vurabilirim. Çok özür dilerim şimdiden. Çünkü benim kızım kızı... ne diyorsun? Öfke Bayağı, kontrolüm, şey kontrolüm yok. Ben geleyim yanına. Tamam. Gözden'in Gözlerini şey bu arada öfke buralım. kontrolü Şöyle ya. durayım. Ama hıl hıl bir şey veriyorsunuz siz. Veriyor bir şey ver tık tık yaptım. Nasıl? Adeleli. Kimsel kayıtlar açık değilken tek açık söyler. Yani hocam beş neden acaba? Veririm, neden hocam, hocam, hocam Allah'tan yani yeminli ki hiçbirisini kabul etmedi evet. yani. Nereden biliyorsun? Kaç oldu hocam? Miyorsun? Hocam verdiniz zaten ne başlayabilir miyiz? Yani? İki. Hocam, Başlamadı mı bu? Hocam, ben sen ne? Sen <laughs> <verim başlamadım. gülüyor> yani kendi tribe girmiş o. <laughs> yani Gözde'yi burada tebrik ediyorum. En az benim kadar bir drama queen geldi. <laughs> ben mesela daha kablo bağlandığında şey yapayım. Hocam şu an ama yani olma bu falan diye kendimden geçiyordum net. <gülüyor> <gülüyor> Abi Hocam 20, 20 mi verdiniz? Pazartesi. <laughs> <laughs> Allah. Psikolojik etkisi de var mıdır peki bunun? Tabii ki. Şöyle yani, var, e, şu an olabilir. <gülüyor> <gülüyor> şu an olabilir. Şöyle şu daha önce... Çünkü ben edeyim. daha başlamadan <gülüyor> <gülüyor> bana geliyor. Evet, başlıyorum. Iğıl -il. İlmek ilmek hocam. Şu an iki. Yavaş yavaş çıkarsak hiçbir problem yok. Ben alışırım her şeye yavaş yavaş. Ellerim tamam, kadar Zamanla, güzel Zamanla her şeye <laughs> şey alışılır. Evet şu anda üç. Bu üç, mü? bakabilir miyim gerçekten üç mü bu? Bu üçte ben dokuzu tahmin edemiyorum. Şşş, ses yok. Bir şey sanki böyle iğne batıyor gibi. E, öyle olur zaten çok ciddi bir ağrı olmaz. Korkmanıza gerek yok. Neydi? Şu an neler yaptık? Aa! <laughs> Aa bir dakika. Evet, şu an 10 üzerinden 9. Aa birden neden geldik buraya? 6'dayız. <laughs> ne? <laughs> Yok. Ya ya ya. Çıkma. Çıkma. <gülüyor> 7'deyiz. <gülüyor> Çıkma diyor. Ne olur. Tamam yeter bu yeter. İyilsin. Vallahi yeter. Yedim mi Yapma. hocam? Gerçekten o mu yoksa siz şaka yapıyorsunuz? <laughs> hayır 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 yedi gerçekten yedi. bazı tamam. insanların ağrı eşiği Allah düşük. Allah'ım ben seni ayırma. Dokuz durduralım hocam. Hayır hayır hocam. Hayır durduralım. hocam. Mesela, mesela durma. annemin ağrı eşiği aşırı yüksek yani ben mesela şurada anneme dokuzu falan versen annem şey yapar yani burada. Peki hocam olur dokuzdur der mesela. Ablam net iki de kendini yerlere atar. Mesela ben benim bir altı yedim var el halinden. Ağrı eşiği konusunda. <laughs> topladınız. Beni niye topladıyorsun? Allah Allah. Benim göbeğimde yağ da var ya. Bence daha az hissedeceğim onlardan. Şu an 9. <laughs> ben iyiyim. Şaka değil. İyi Ona misin? çıkarın. 10. Bir tane vur. Tamam. i̇yi ama ben okeyim. Manyak ya. <laughs> İyi misin kız? Vallahi o kadar Hocam kadar... takmadınız mı? bak doğru söyleyin. <laughs> 10, 10 şu anda. Ama yağ var ya bende. Bak uzadıkça çekilmez oluyor da. Mümkün değil gerçekten. İyiyim. Düşelim. Hayır tamam hayır tamam Düşelim dedi hocam çıkalım demedi bizim çıkıyoruz Tamam Evet aslında e, <laughs> Hayır Azalt düşelim yapalım. lütfen Uzadıkça süre çekilmez Şan oluyor dokun. Şu an Şu an bir şey yok sıkıntısı yok Şu an şey olmaya başladı artık Hani nefes kesiliyor uzadıkça kesiliyor Ama şu, şu, an iyiyim tamam. Durdurmayın, durdurmayın. Hayır, ben olsun. size anlatacağım <laughs> süreci. Ben de çok iyi. Çok hocam iyi. yanlış geri mi Bayağı taktın o? Bayağı yüksek. Bak ben dayanıyorum. Gerçekten 7'de bırakalım bence. Şu an durdu mu? Durdu. 9 9, 9 9 9 9 diyenler taraftar 9 istiyor. Arkadaşlar 9 mu 7 mi? 9! <laughs> <laughs> oh, çok kötü, çok kötü, çok kötü tamam. Çıkıseyim hocam. Of. Tamam, dur dur. Oha, çok tamam. kötü. Tamam, tamam. Nasıl? Nasıl? Mı? <gülüyor> Benim de. kırmızı oldu. Hocam durduralım isterseniz. Terledi yazık. Çok, çok kısa. Çok 5 durdu. saniye verip e, kestim. Ama ben birden 9'a giremiyordum. Ay çok güzel ben bağımlısı oldum. <laughs> Hocam bir daha bas. <gülüyor> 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 Sürekli mu bu. hep zirvede miyiz? <laughs> Şu an zirvedeyiz. Şu an ağrının nirvanasını... <laughs> ben dayanırım buna. Hocam gerçekten dayanıyor bu arada helal şey olsun. Şunu da sorayım. Hı. Hani kişiden kişiye bu acı çok böyle değişir. Değişebilir Neden? Çünkü ağrı benim eşiyle ilgili. Ağrı eşi değil bu. Bu benim göbek bölgemde yağ var. Bence onlar. Hayır canım <laughs> senden bahsetmiyorum. Bir şey söyle şey o zaman benim o be 30'a çıkart yani beni o zaman. <laughs> ha, ha genel insan. Tabii, tabii tabii Siz yani, basın arada. Şimdi. Valla ben çok sevdim bu şeyi. Bir tane daha alabilirim. Beni 30'a yolla abi. Bunu ben giderim de yani. Yazık Dalia tamam. demek tam ondan tamam, Bence 10 bu. Of. Of. Çok Doğru. kötü. Çok, kötü. Çok, kötü. Çok kötü değil mi? Evet şimdi 10'a çıkıyoruz. Ne? 10'dayız şu anda. 10 10 10. 10'dayız zaten. Onda mıydı? Tabii 10 10 diye tezahürat edince ben de 10'a çıktım yani. Hocam ben hissettim çıktığını zaten. Siz bilmiyordunuz sadece. Hocam da tezahüratla hemen arada kadar çıktık ya. Hocam Hipokrat yok mu hocam? Niye çat diye çıkıyorsunuz kendi kendinize? Doktora bir soraydınız. Bunu merak ediyorum. Bu doktorum hastaya bir soraydınız. Hiç etmiyorum. Hiç etmiyorum. Şöyle aslında ben ona çıktım. Çıktınız mı? Ona çıktınız mı? Hocam böyle ufak Biraz Neden ezan, böyle süp, küçük, olsun. diye küçük sürprizler. Burada duralım ya. dediğinde dokuzdaydık zaten. Ben ona da çıktım. Kendini şartlandırmıştı. Gerçekten şey var mı? Hani o farklı görmek için. Hı etkisini denedim. Yani, yani. Gerçekten <laughs> Gözdecim senin bir yorumunu alalım. Basıyor hocam. <laughs> Nasıl bir şey biliyor Yüzde musun? Bir tane vursa çok rahatlıyız. Hani, <laughs> hani karnına vururlar ya. Kendi kastığında sıkıntı olmuyor. Sadece uzun sürünce yani o titretme şeyini süresini uzun tutunca bir noktada bile olup nefesin kesiliyor. E senin o acı eşin bayağı yüksek ya. Yüksekmiş. Evet. Yüksekmiş diyor. <laughs> böyle ilk başlarda şey gibiydi karıncalanma gibiydi. Ama yani yok öyle çok bir merak adet ediyorum. acısıyla falan kıyaslanamaz bir acı. Çok kötü. <laughs> çok, kötü. Çok kötü. Şimdi 7'de 8'de baya ipler koptu aslında yani. Saniye. Ya ben de. Yedi... Ama adet sancısı da çok kişiden kişiye, insandan insana değişen bir şey yani. Yanılıyor muyum? Yanılmıyorum. Teşekkürler. Bir de koptu gerçekten. 9'u falan şey yapamadım. Orada gittim zaten. Büşra kar dayanıklılığında Elektrik mi veriyorlar? Yani, Vallahi bilmiyorum. Yani... Yok. İki büklüm oldum zaten. Evet. Yani iki, kaç dakika sürüyor bunun acısı erkeklerde? İki dakika falan i̇ki, mı? 2-3 dakika sürebilir yani. Daha uzun da sürebilir, Büyük daha kısa değilim. da sürebilir yani ortalama. Evet. O zaman hocam e, siz de hazırsanız böbrek taşı sancısına ağrısına geçelim. geçelim. Bak, Batuhan'ın ağrı eşiği çok yüksektir. Öyle böyle yüksek değildir hatta. Ee, yani hani herhangi bir şekilde böyle canı kolay kolay yanmaz, hasta olsa hastalıktan yataklara düşmez. Ne kadar hasta olursa olsun ee, böbrek taşı düşürürken yani ben Batuhan'ın kendinden geçtiğini biliyorum. Normalde biliyorsunuz ki önce bir test yapıyoruz <laughs> ee, bu işte ağrı yaşayan kişiler üzerinde. Daha ya da daha önce böbrek taşı düşürmüştü mü şu an sen de? Evet 5 evet, sene 6 sene oldu bu arada. Toplumda böyle yan ağrısı diye Tabir edilir. Genelde taş böbrekten kanala üreter dediğimiz böbrekten idrarı mesaneye, idrar torbasına getiren kanala düştüğünde ağrı olur. Kanalı tıkar. İdrar boşalamadığı için böbrekteki basıntı artar. Hidronefroz dediğimiz böbrekte şişme buna bağlı, gerilmeye bağlı ağrı olur. Gerildim şu an. Yani. Şu an birdenbire psikolojik olarak böbrek hastalığı... Ne <laughs> yapayım böbrekler mi her şey oldu? Genelde böyle doğum sancısıyla falan karşılaştırırlar. Enteresan bir bilgi verim literatürde dayanamayıp kendini zamdan aşağı atıp intihar eden insanlar var. O kadar. Ben de mesela yürüyemiyordum düz. Ha? Yani iki büklüm yürüyorsun full. Başka. İki, dört oldu, beş oldu, yedi oldu. Tamam buralar. Ah çok acıdı. Tamam. Ciddi misin? Evet evet evet. Evet. Tamam. Kaç? Dokuz şu anda. Çok acıyor. Dur dur, dur. Evet böyle bir şey. Ve bunu sürekli çekiyorsun. Ula dokuz evet evet yani böyle ben mesela şu an bükülemedim arkamda şeyler olduğu için ama rahat bıraksanız şöyle bükülürüm yani, yani öyle bir acı. Yani, evet, yani klinikte bunun 2-3 katı bunu 2 ile 3 ile çarpın o, o tür görebiliyoruz. 9 evet. seviyesinde. Kankırdır, ya kankırdır. onu da bulabilir Aradır, tek bölge Durup yere acıyor canım. Evet. <laughs> Benim sadece videodan bile canım yanıyor ciddiyim bu arada. O yüzden çok merak ediyorum işte. Onu da bulabiliriz. <laughs> Onu da bulabiliyoruz. <laughs> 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 Hocam, e, şimdi acaba bunun, fizik e, tedavideki elektrik cihazıyla aynı mı ki bu ya? Uzun ben çünkü fizik tedavi gördüğümde saçgın o elektrik acısına da çok fazla insan dayanamaz ben dayanıyordum. kadar şiddetli gelmiyor ama yürüyemiyor sonra sürekli ağrı var, ağrı hali var yani. Kolik dediğimiz yani ara ara şiddetlenen ağrı türü yani 5 gün boyunca aynı şiddette devam etmez. Fırlar biraz rahatlar hasta, yükselir, fırlar, rahatlar hasta. O biraz da üreterin peristaltik hareketinden dolayı. Eğer taş çok büyükse, oturduğu impakta ise yani oturdu, yerleşti, oradan hareket etmiyor. Bir şey diyeyim o zaman ben dayanırım. Ben dayanabilirim o zaman. Çünkü ben bir buçuk ay hatta iki aya yakın fizik tedaviye gittim. Yüzümün sol tarafı felç geçirmişti ve tam toparlanması altı ayımı almıştı yüzümün. Sol tarafın tamamen tekrardan işlevini kazanması. İki ay boyunca düzenli olarak her gün fizik tedavi gidip yüzüne elektrik veriyorlar bildiğin. Yüzündeki kaslara elektrik veriyorlar. <laughs> Ve normalde mesela benden önce girenler falan böyle ağlayanlar mı dersin kendisini yerden yere atanlar mı dersin. Bende var ya ben zırnık yemin ediyorum zırnık gözümden damla yaş bile akmıyordu. ise ağrı şiddeti gittikçe Neden olmuş, artar. Soğukta. Çünkü böbrekteki Soğuktan. Çarpıldım ağrı yani. Ben de öyle oldu. Şiddeti de artar yani. Ya böyle dördüncü, beşinci gün dayanılmaz bir noktada hastaneye gitmiştim yani. Evet, şimdi biz de o seviyede vereceğiz Ben hiç hareket edilemediğim için bana ee, yüksek seviyede başlayalım. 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 Hazır mıyız? Haydi bakalım. Hocam, e, bir şu bilgiyi verelim öncesinde. <laughs> ne ee, bilgisi? Şey? <laughs> şimdi ne bil bunda diğer aslında <gülüyor> acıya... -"O adam basıyor, <laughs> basıyor. <laughs> ne bilgisi? Hocam basıyor musunuz <gülüyor> <gülüyor> bir yandan? Yedi sene falan oldu şu an. Diğer acıya oranı tamam. biraz daha uzun tutacağım bu acı. Oldu. Çünkü böbrek sarkısı <laughs> hani gelip hızlıca giden bir acı değil herhalde. Değil, değil, değil. Allah, ne yapacağım? Ne yapacağım o? Oha bir dakika bir dakika bir dakika ama ne yaptınız siz de o kadar. <laughs> şu an Oh, Tamam, başlıyorum. Direkt ondan başlıyorum ama. Neden? Ha a bir dakika bir dakika durun. Ben buna dayanamam sen buna nasıl yaptın? <laughs> evet işte böbrek ağrısı böyle bir <laughs> ağrı. Sekiz. Oha. Otan kalk ayağa. Ah! Kalk kalk otan. Haydi. Ah. Kaç? plasebo falan yapmayalım hocam bak. Bu on, bu on. Dayanamam sosu. ki imkansız aa. dayanamam. Aa. Bir dakika tutalım Çim, ya gözdeyi. Şimdi katıyor gibi. Valla. Tutun lan. <laughs> Başlatıyorum. Hadi.

hareket hareket haline geçiyormuş. Ağrı Tamam. Ha, evet, yürüyünce de. iyi geldi. O zaman 9'da takılıyor muyuz? Evet. Öyle mi? 9 <laughs> deneyelim. Ondan böbrek hastası olmamak için su için. On ama hocam Sonra Nasıl 9 dokuz, dokuz ya? Aa. Aa, niye solun bu kadar? Ah. Oha resmen biri kaburgaların böyle sırtını içmek. <laughs> Nasıl biliyor musun? Biri elini içinden geçirmiş. Şu an böyle. böbrek ağrısı deniyorlar. Şöyle. yemin ederim. Biraz daha abart lütfen. Yok böyle kafamı kopartmışlar bırakınca çok garip oluyor böyle. O kadar hafif ki sen... Aa! <laughs> Ya bir de düşünsene bu acıyı 3 gün, 4 gün, 5 gün yaşıyorlarmış yani. Tabii azalıyor artıyor ama... Ben çekemem. yedim taş düşürdüm bu arada. Batuhan'la benzer bir şeyler yaşadım. Bir gece boyunca böyle dolandım evde. İşte merdiven koştum. Hep hareket et. Sürekli hareket, sürekli şey sürekli. O gece yaklaşık 4-5 litre su içmiştim. Yani çok affedersin tuvaletten çıkamamıştım ama düşürdüm yani, başardım. Vay be. Gerçekten çok sıkıntılı bir durum. İşte şey. <laughs> gibi. Çok, biraz sıkıyormuş boğazımı. İçinizde gibi. var mı böbrek Oğazını taşı düşüren? Yani. Böbrek taşı düşüren var mı içinizde? Bilmiyorum ya. Allah sağlık versin. Yani böyle bazen işte Allah hem psikolojik, hem mental sağlık, hem de fiziksel sağlık versin yani gerçekten. Üf. Ya yani şurada yemin ediyorum ki terledim yani. Acısin. <laughs> Sinir geldi ki hissetmiyorum bile. Hissetmiyorum bile. <laughs> Ay ölüm gibi bir şeydi ya. Ay tövbe tövbe tövbe. Çeşitem. Ben ama dayanırım buna yani. Sen şey, iyi dayanıyorsun maşallah. Üç gün ama. dayanırım ben buna. Hı. Hı. Ah. <laughs> Yine doğuma geçti. Anasız. yanına aşkım. Ah <laughs> Tahsin. <laughs> <laughs> Şu an <oldum>. Dayan. <laughs> Dayan. Tamam doğum sancısına döndü tam. <laughs> i̇yi miyiz? Derin nefes <laughs> alın. <laughs> Hocam bu arada evet, onu da konuşsak aslında. Hani bu sancı girdi diyelim, bunu böyle hafifletmek için ne yapmak gerekiyor? Hareket etmek gerekiyor. Hareket, Hareket ee, su. Muhakkak hidrasyon yani, bol su içmek çok önemli. Bol su almak çok Sok önemli. Çok önemli, böyle Hocam çok tatlı konuşuyor Yok, aa, hayır. ya. Hayır hayır, tamam tamam tamam. Tamam, tamam. Evet. geçmiş olsun. Şey geçmiş olsun. Güzel, <laughs> şey geçmiş olsun. Mesela benim babamın <laughs> ağrı işi <laughs> hepimizden Yatmak yüksek. Yatmak iyi gibi Yatmak. Babam parmağını kırıyor parmağını kırıyor. Normalde ne denir? Kırık olsa asla duramazsın, şöyle yapamazsın, böyle yapamazsın, bilmem ne yapamazsın. Babam ayak baş parmağını kırıyor. Ayak baş parmağı, yürüdüğü ayağı. Babam bir ay boyunca hastaneye gitmiyor. Hastane bir ay. Kırık var adamın ayağı parmağında. Kırık. Kırıkla geziyor bir ay. Yemin ediyorum size. Yo bir şey olmadı gibi geliyor. En sonunda ayağın şekli hani böyle parmağın artık şekli değişince biz zorla götürürüz anlıyoruz ki kırık. Ya babam da mesela böyle bir adam yani. Yazık Ablam doğum yaptı. 25 gün ablam ayağa kalkamadı. Epiduralle yaptı. Sezaryen oldu. 25 gün ayağa kaldıramadık ablam. Vallahi kaldıramadık. <laughs> Şu an veriyor Gelmiyor. <laughs> yani sonuçta, Benimki çok ortalık ya, karar gelmiyor. benim ağrı işim. Aaa 10 veriyor ağır bak. Şey bak. Çok hocam seviyorsunuz bir <laughs> Şöyle sıcak çok iyi gelir mesela küveti doldurup içine girmesini falan öneriyorum hmm. hastalara. İyi geliyor gerçekten veya sıcak torba da uyguluyor bilirler. ya korktum ya hocam. <laughs> tamam. Tamam. Yeter. Hocam abi seviyor. seviyor. Vallahi bir spor yapıyorsunuz. Değerli. Gözdeciğim, ilk yorumlarını çok fazla etkilenmedi. Ya etkilenmemek değil, şöyle. Tabii kasıyorum kendime yani dayanmaya çalıştığım için dayanabiliyorum. Yani, ama. dayanmaya çalışıyorum. Bir anda böyle bir ağrı girse Hazırlıksız yakalanmayı bekleyebilirim mesela. <laughs> böyle benim bütün bedenimi etkiledi. Şu an resmen başım dönüyor. <laughs> Beden yani, bir <laughs> şey. Aşırı tatlı biriymiş bu arada. Kim? Doğum sancısını denedi burada, Doğum sancısını denedi. Evet. evet. Ee, tekme sen zaten biliyorsun. Bu. Bir de üzerine denedin Hı. yani burada. Benim bir tane yeğenim var. Tek var mıydı mesela? Aslında hepsi birbirine benziyor da, şuralar çok sıkıntı. Buradaki kaslar bir yerde birleşiyor galiba, şu aşağılarda. Çünkü orada öyle bir şey böyle hani o kadar sanki bıçak batıyor ve bacağıma kadar hissediyorum. Özellikle sol bacağımda oldu. Mesela rektus antiseps sağ bacağım kilitleniyordu. Bunda sol bacağım kilitleniyordu. Büşra, katıldığın için çok teşekkür, teşekkür ediyoruz. Ee, hocam size tekrardan çok teşekkür, ben teşekkür ediyoruz edeyim. katıldığınız için. Hocamız ne kadar sakin düşüren, düşürmekte olan e, kişilere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet, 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 gerçekten o zor. O zaman akışlarla bölümümüzü bitiriyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Bay bay. Bye, bye. bayağı neon derken Niye en mi? fazla insanlar oh. <laughs> yani tamam. Artık, artık artık. Çok küçük de yani artık evet. Çok merak ediyorum ya. Gerçekten çok merak ediyorum. Öf. Aşırı merak ediyorum şu ağrıyı.